Naz, gidiyor musun?
Mehtap Hanım sabah sınav var. Geç oldu.
Ben de Buse sendeki hırsı, çalışkanlığı örnek alır diye seviniyordum. Ama duvara çarptığım videoyu görene kadar. Hiçbir anne kendine zarar verecek intihara meyilli biriyle çocuğu yakını kursun istemez. Kızımla samimi olmayacaksın. Ha, bu konuşma Buse'nin kulağına gitmezse sevinirim.
İyi akşam. Ne oldu? Niye ağlıyor bu kız?
Kızının doğum gününe bile geç kaldım. Hep yaptığım gibi.
Elif!
Naz benim adım Naz. Bari onu doğru hatırlayın.